Navras Game Developers Draft'ta görev kontrol süreci başlıyor. Bakalım ekiplerimizin projeleri nasıl ilerliyor?
Evet, şu anda oylamalar devam ederken bizler geçen hafta verdiğimiz görevin şu anda ne durumda olduğunu sizlerle konuşmak için buradayız. Öncelikle geçen hafta size pazar analizi görevini vermiştik. Araştırmalar nasıl gidiyor? Seçtiğiniz türde oyuncu davranışlarını analiz edebildiniz mi?
Yani gayet güzel gidiyor. Bir problemimiz yok.
Seçtiğimiz oyunun konusunu ele alarak diğer oyunları araştırdık.
Burada yorumlara göre yaptığımızda insanların daha çok oynanışa önem verdiğini gördük.
Nasıl tepkiler? Oradaki izlenimler nasıl? Oyuncu daha çok ne istiyor yani?
Oyuncu daha çok eğlenmek istiyor diyelim.
İnsanların eğlenmesini amaçladık. Kriterimiz buydu. Kendilerini oyuna bütünleştirsinler. Biz bunu istedik.
Bizim en büyük kriterimiz eğlence. Piyasada en çok oynanan oyun türlerinin arkadaşlarıyla birbirleriyle oynanan oyunlar olduğunu gördük. Bu yüzden buna yöneldik.
Aslında oyunumuzun hikayesini de yaratırken yine pazar araştırmamızı yapmış olduk.
Güzel. Harika. Pazar analizi sürecinde kendi oyun türünüzdeki oyuncu davranışlarını analiz etmeye başladınız mı?
Başladık.
Oynadığımız oyunlardan da yola çıkarak, kendi tecrübelerimizden yola çıkarak iletişim halinde aslında ortak bir karara varmaya çalıştık.
Oyuncuların yorumlarına göre aslında biraz daha netleştirmeye çalıştık.
Araştırma firmalarının yaptığı yorumları baz aldık. Hani neler iyi neler kötü.
Hem görevler üzerinde çalışmaya devam ediyoruz hem de oylama için çalışma yapıyoruz. Eş zamanlı yürüyor şu anda.
Yani oyuncuların beklentilerini analiz ediyoruz ve onların istekleri doğrultusunda kendi projemizi ona göre yönlendiriyoruz.
Elbette, yani oyuncuları memnun etmek için çalışıyoruz.
Ben ve ekibimde hani oyun oynayan insanlar olduğumuz için onu da hesaba kattık.
İçimize sinen bir tarz olması gerekiyordu. O yüzden hepimizin ortak bir fikrini almaya özen gösterdik.
Nasıl gidiyor? Neler buldunuz? Ne şekilde ilerliyorsunuz?
Hayran kitlesinin sadık olduğunu düşünüyorum kesinlikle korku oyunlarının. Gerçekten çok güçlü bir kitlesi var, çok e, tutkulu bir kitlesi var. Çıkan her türlü oyunu deniyorlar. Çok kötü görünse bile deniyorlar.
Hikayeye uyacak şekilde mizacını, tiplemesini vesaire ona göre hareket ediyoruz.
Ben çok hikayenin etkileyiciliğini önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü seçtiğimiz türde birazcık böyle ucuz numaralar kullanılabilen bir tür oyunlarda efektif olsun diye biz de biraz daha kalıcı etkiler yaratmak istedik.
Güzel, yani oyuncuların beklentilerini analiz ettiniz. Bu süreç içerisinde de projenize bunları dahil etmeye başladınız.
Evet hocam. Ve başından beri vurguladığımız gibi hikaye konusunda korku türünde bomba gibi geliyoruz.
Yazılan hikayeden yola çıkarak bir oyun yapmaya başladık. Hikayenin teması daha çok böyle korku özelindeydi.
Seçtiğimiz türü öncelikle kendimizle, hikayemizle özdeştirdiğimiz için seçtik.
Onun dışında game design dokümanıyla alakalı bir görev vermiştik. O süreç nasıl ilerliyor? Şu an bir şey var mı? Bana gösterebileceğiniz bir şey var mı?
Yani tam hazır değil ama yüzde doksan beşi bitti diyelim.
Yani yüzde doksan beşini bitirdik. Ufak kısımları var sadece eklenmesi gereken. G D D hazırlarken pek zorlanmadık.
Bu raporu hazırlarken zihnimize net bir şekilde sonuca ulaştırdık.
Çok fikrimiz vardı. Onları elemede zorlandık. En son ortak bir karara vardık ve o fikir üzerinden ilerledik.
Hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için en zoru diye bir şeyi olduğunu düşünmüyorum.
Ana kullanacağımız teknik ve mekanik kısımlarda acaba şunu mu yapsak yoksa şunu mu çıkartıp bunu mu eklesek diye hala tartışmaya devam ediyoruz.
Hani takıldığımız yerler oldu eyvallah. Fakat bunlar tatlı takılmalardı. Muallakta kaldık ama bu da bize çok vakit kaybettirmedi. Bir sürü güzelliğin içinden bir güzelliği seçtik. Yani bu çok tatlı bir zorluktu aslında.
Nasıl gidiyor? Bu Game Design dokümanında sona geldik mi? Yoksa hala bazı noktalarda yapım aşamasında mıyız?
Yapım aşamasındayız ama en fazla bir günlük işi kaldı diyebilirim.
Peki Game Design dokümanı oluştururken en çok hangi konuda bir karar vermekte zorlandınız? Ekip olarak hangi süreç içerisinde daha fazla konuşma ve tartışma süreci oldu?
Oyunun mekanikleri ve oyunun hikayesinin yazımı konusunda epey bir tartıştık. Önce hikayeyi mi yazalım, önce mekanikleri mi yapalım diye. E, orta yol bulduk gibi görünüyor şu anda.
Daha çok yapılabilirliğe odaklandık.
Hikayeyi yazıp üzerine mekanik koymak mı yoksa önce mekaniği yazıp üzerine hikaye koymak mı sorusunda zorlandık.
Geri kalan konularda bir sıkıntımız yoktu. En çok tür seçiminde zorlandık.
Bu kısımda birazcık hani zorlanma oldu. Onu da tabii ki artık sonuca bağladık. Hani her şeyimiz hazır.
Bu kısmın üstünde biraz daha durduk ama içimize sindiğini düşünüyorum. Sonuçta güzel oldu.
Game Design dokümanı içerisinde sizin en çok böyle üzerine yoğunlaştığınız, karar vermekte zorlandığınız madde hangisi oldu?
Bütün maddelerin karar verme aşamalarında daha çok baştayız.
Görev dağılımında biraz zorluk çektik diyebilirim başlarda.
Tamamen iskelet ve kemikleşmiş bir hikaye üstüne ilerlediğimiz için zorlandığımızı ben düşünmüyorum.
Senaryocu arkadaşlara bıraktık o kısmı daha çok. Ben tabii ki okuyup takip ediyorum ama onlar zorlanmıştır zorlandıysa.
Zorlandığımız bir kısım olmadı. Hızlıca geçti aslında G D D kısmı.
Biz daha hocam kemikleşme tarafındayız G D D'de. Onu da çarşamba günü yetiştirebileceğimizi zaten ben düşünüyorum.
Hikayeyi netleştiriyoruz abi bu süreçte.
Logoda ne aşamadayız?
Bunu çok çalışıyoruz.
evet.
Logoda evet, Çok çalışıyoruz hakikaten.
Gördükleri zaman bizi anlayabilecekleri, aynı zamanda oyunlarımızı yansıtabileceğimiz bir logo tasarladık.
Daha enerjik, dinamik bir logo seçmeyi tercih ettik.
Aslında yine hem eğlenceli hem de işin ciddiyetine bağlı olarak insanlara bir tercih edilme nedeni arıyoruz logoda.
Bu logonun ruhu var ve bu logo eğlenceli.
Burada esasen sizin logonuzu gören insanlar ilk olarak o logoya baktığında e, firmanız hakkında nasıl bir izlenim uyandırsın istiyorsunuz? Bu süreçte nasıl bir görsel iletişim süreci ilerletmeyi düşünüyorsunuz?
Öncelikle görüntüsünün de gerçekten güçlü olmasını önemsedik. Premium görünmesini önemsedik. Üzerine düşünülmüş olduğunu karşı tarafın da anlayabileceği bir tasarım.
Oturaklı, güzel ve stili güzel bir logo olmasını tercih ettik.
Aslında logomuzdaki amaç altı kişinin bir araya gelerek neler yapabileceğini göstermek.
Logomuzla sektöre takım çalışmasının gücünü aslında göstermek istiyoruz.
Bütün süreçlerimizde böyle tutkuyla çalışan insanlara ilham olmak istiyoruz. Aynı zamanda bu süreci bu yüzden disiplinli ve düzenli bir şekilde ilerletiyoruz. Bu anlamda güzel çalışmalarımız var. Sunmak için de sabırsızlanıyoruz açıkçası.
Güzel. Yani burada eğer elinizde varsa bundan sonraki kontrol toplantılarında sunabilirsiniz.
Tamam.
En azından burada şöyle bir durum söz konusu olur. Sizin ekip olarak ne kadar hızlı ilerlediğiniz, ne kadar hızlı karar aldığınız, ne kadar net karar aldığınız, yani bu süreci son güne bırakmadığınız, hafta içi zaten bunu çözdünüz ve önünüzde bir alan açarak o alanda bir sonraki stepleri değerlendirmeye başladığınızı insanlar daha fazla görür. Hani bu sizin kendi iç iletişiminiz ve üretim bandınızı karşı tarafa aktarmanız bakımından da çok büyük bir öneme sahip. Size yolladığımız logo kullanım kılavuzuna da bakıyorsunuzdur muhtemelen. Hani biz orada sizden o şekilde bir doküman isteyeceğiz ama dokümanı sunumda kullanmayabilirsiniz. Sunumda logonun en güçlü olduğu background'daki tek halini kullanabilirsiniz. Çünkü orada tek atımlık kurşunumuz var. Hani orada görseli verdik kitleye, o şekilde algılandı, algılandı. Yoksa öteki türlü biz onu işte siyah zeminde böyle kullanacak, beyaz zeminde böyle kullanacak diye detayına girdiğimiz vakit o süreç birazcık uzayabilir ve oradaki görsel algımızı dağıtabiliriz. Biz burada kitlemize direkt tek logonun halini gösteririz. Hani siyah zeminde mi daha iyi anlatıyor kendini, beyaz zeminde mi daha iyi anlatıyor? Ona siz karar verirsiniz. Bir şekilde kullanırsınız. Onun dışında o şablonu sizden ayrıyeten istiyoruz.
Biz bunu anlatmak istiyoruz diye bir vurgu yapmak istiyoruz.
Logo tam anlamıyla aslında bu tarz hikayelerin hepsini barındırıyor.
Aslında belirlediğimiz temayı direkt logomuzla yansıtmak istiyoruz.
Hikaye anlatımının bizim için oyunlardaki önemi.
Biz geliyoruz.
Harika. Vektörel olarak olacak zaten. Hani bu da yarın öbür gün siz onu web sitesinde kullanacaksınız, sosyal medyada kullanacaksınız, basılı görsellerde kullanacaksınız. Sizden bunu isteyecekler. Hatta ilerleyen süreçlerde web sitenize bir basın diye bir bölüm oluşturacaksınız. O basın bölümünde de işte logonuzu, misyonunuzu, vizyonunuzu, projelerinizi, sizi siz yapan bütün dokümanları oraya koyacaksınız ki bir daha hiç uğraşmayasınız. Oradan direkt alsınlar ve kullansınlar. Bu da bizi hızlı bir şekilde üretim bandında ilerlememizi sağlayacak. Çünkü hep geriden geliyor. Ha, vektörlü var mıydı? O P D F miydi? Ya burada var. Direkt oradan tık alalım, ilerleyelim. Birçok uluslararası şirket zaten bu şekilde yapıyor. Onun dışında Arcweave'i deneme şansınız oldu mu? Ekip olarak böyle bir kurcaladınız mı? Peki en çok hangi özelliğini beğendiniz?
Blueprint sistemi gibi çalışıyor. Benim hoşuma gitti.
Yani e, şöyle birazcık kurcaladık. Hatta bizim kendi G D D'den yaptığımız şeyleri resme döktük. Yapay zeka ile resim yapıp oralara ekleyip oradan bir yol haritası çizdik, ufak bir şey. Hoşumuza gitti yani. Oyunumuzun ilerleyişini yansıtabildiğimiz için bu bizim açımızdan çok iyi oldu.
Benim için arayüz oldu ve aynı zamanda tüm ekibin bir aradayken değişiklik yapabilmesi.
Birden fazla kişinin ekip olarak aynı anda program üzerine etki etmesi çok güzel bir şey.
Arayüzünde birden fazla konuyu ele aldığımız zaman onları da birbiriyle birleştirebileceğimiz tool'lar mevcut olduğunu gördük. Bu muhtemelen bizim takım halinde çalışmamızı da hızlandıracak diye düşünüyorum.
Görsel anlamda bir projeyi tasarlarken ki akışları görebilmek için güzel bir platform olduğunu düşünüyorum.
Açıkçası çok klasik zaten. Arcweave'in geneli işimize çok yaradı. Bu not sistemi olsun, özellikle böyle o kutucuk açma vesaire, bunlar gayet hoştu, güzeldi yani.
Ama bir de bize bir online masa lazımdı. Yani öyle masaya bir her şeyi bir koyalım, bir bakalım hep beraber. O bizim aslında online masamız oldu. Siz de orada her şeyin yerini e, düzenleyip organizasyon içerisinde nasıl bir yol izleyeceğiz veya nerede bir eksiklik olduğunu çok rahat görebileceksiniz.
Evet, Arcweave zaten e, gereken bir program.
Sanal bir masa olması, herkesin eş zamanlı olarak erişebildiği, bütün fikirlerimizi düzenli bir akış sayesinde görüyor olmamız bizim vizyonumuzu ve fikirlerimizi organize etmemizi de hızlandırdı. Bu da olumlu sonuçlar getireceğine inanıyorum.
Kesinlikle. Diğer programlardan da belli başlı yönleriyle öne çıkıyor. Arcweave'den başladık. E, şu an projemiz hazır. Herkes oraya bir şeyler katmaya başlayacak. Orayı da hani düzenli ve temiz kalması için böyle bir iki kişinin yönetmesi taraftarıyız. Ee, ama fikirlerimizin hepsi oraya girecek yani.
Rahat ve hızlı bir şekilde harekete geçme anlamında fayda sağladı diyebilirim.
Arcweave'ın içindeki bu görsel ekleme olayı sayesinde oyunun sahnelerinin nasıl tasarlanabileceği hakkında herkesin bir fikri olacak ve herkes anında müdahale edebilecek.
E, Aslında arayüz olarak gayet akıcı ve kolay anlaşılabilir ve bizi çok güzel organize edebileceğini düşünüyorum. Bu konuda
Bakalım yani o uygulamaları da proje dahilinde kullanmanız bizler için de çok keyif verici. Sizin de ne kadar ileriye, ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğinizi görünce de biz de ekstradan bu süreçlerin güzel ilerlediğini görüyoruz.
Kendi istediğimiz şemaları aktarabiliyoruz. Hatta kod bile yazabiliyoruz içine ufak çaplı. Bu yüzden hani insan kafasında kurduğu bir şeyi her zaman karşı tarafa aktaramayabiliyor. Ama Arcweave sayesinde aslında bunu görselleştirerek kolayca aktarmış oluyoruz.
Programı beraber deneyimleme şansınız oldu mu?
Fikir sunma konusunda açıkçası ya böyle biliyorsunuz sosyal medya üzerinden tabii ki de insanlar iletişim kurabiliyor. Sizin kurduğunuz WhatsApp grubunuz da var ama orada Mesela gecenin dördünde ben uyuyamadım, aklıma bir fikir geldi. İnsanları da rahatsız etmek yerine çok rahat fikrimi sunabiliyorum.
Arcweave'i ben zaten buradaki e, önceden üç arkadaşımla beraber kullanmıştım.
Kurcalamaya çok vaktim olmadı ama Arcweave'de ben şunu çok sevdim. Bilgiye ulaşım ve herkesin onun üzerinde editleyebilmesi çok güzel bir şey bence. Yani gecenin dördünde uyuyamadığımda aklıma gelen fikri orada çok rahat sunabilirim. Herkes bir sonraki gün uyandığında bakabilir. Bence hoş bir şey.
Tamamen ekip dayanışması ve ortak çalışmaya yönelik bir platform olduğu için bize bir buçuk x hızlandırabileceğini ben düşünüyorum.
Oyunun ilerleyişini orada görebiliyoruz. Ayrıca görev dağılımları da orada yazılıyor.
Aldığımız notları hep birlikte başka yerlerde olduğumuz için hani ulaşabilecek olmamız işimizi kolaylaştırabilir diye düşünüyoruz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
O zaman güç sizin de olsun diyelim. Çalışmalarınızda tekrardan başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Evet, görev kontrol toplantılarımızı bugün gerçekleştirdik. Aynı zamanda oylama sürecimiz de devam ediyor. Ekipler son sürat çalışmaya devam ediyorlar. İsim süreçlerine baktığımızda birinci ekibin daha çok kelime bazında bir isme kanalize olduğunu görüyoruz. İkinci ekibin ise tamamen ekip bazında bir isme kanalize olduğunu görüyoruz. Üçüncü ekibimizin isminin ise bundan sonra oluşturacakları oyun süreçlerindeki hikaye aşamalarına daha fazla dikkat çekmek için bu isme karar verdiklerini görüyoruz. Çarşamba günü bu süreçler tamamlanacak, logo süreçleri de bitecek ve biz artık resimlerin son halini daha net görmeye başlayacağız. Herkese bol şans.